Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Who is This Man oynayacağız. Bayağıdır video atmıyorum. Şimdi video atmaya başlayacağım. Bayağı sıkıntılar oldu. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Bugün arkadaşlar evi iyice tarayacağım. Şimdi oyunu biraz unuttuğum için oyunu öğrenmem lazım. Hemen oyunu öğrenmek için illaki bir sandalyeniz olmalı. Bir bu çöpleri ilk önce temizlemeniz lazım. Şöyle hop çat, hop çat, hop, Allah basamadım, hop çat. Şu sandalyeyi de cama işte şöyle atacağız. Oo. Vay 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 vay. Çok güzel attım ama arkadaşlar. Hop çat. Hop çat. Tamamdır. Oha, çatıya gittiler. Neyse. Şimdi eve dalmaya başlayabiliriz. Camdan giriyorum. Oha lan. Ne oluyor lan? Lan başımıza çöp yağıyor lan. Oh. Allah diye. Hayır, camın önüne kamera koymuş. Vay pislik. Gülme gülme. Komik bir şey mi var? Niye sırıtıyorsun? Açın kapıyı. Oha! Kamera var orada. Abi bu da neymiş? Yılan gibi olmuş. Gittim. Geldiğimde delirmiş. Oha, o ne? Oha. Secret Notebook. Alamadım Secret Notebook. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Onu. Hayır geliyor. Hayır. Al, al sana kaç. Oha. Abi ya. Bir an çok heyecanlandım. Lan kapıyı açın. Oyun biraz donabiliyor. Allah. Kasıyor arkadaşlar. Ne atalım. Komşunun evine gizli gizli dalıyorum. Bakın şurada bir kamera vardı, çekti bizi. Nerede o? Ay, kamera seni bir daha yakalanmamam lazım. Buradan geldiğim an beni kamera haşet etti.
Hayır, yine yaşat etti. Hayır, yukarı kat. Kara katları araştıralım. Lan bu ne lan? Burada da ne oluyor? Allah Allah. Durun buradan izleyelim onu. Oh. Kapıyı kapat lan. Lan burada da fotoğraf var ya. Burada da şey olursak var ya. Gizlice şöyle bakalım. Allah! Lan geliyor, hayır. Hayır, buradan gelme. Oha! Oha, şok oldum.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hep keşfette görüyordum.
Lan bu ne lan? Aa, reklam geldi lan.
Böyle kavanozun içinden.
Arkadaşlar reklam geldi. <laughs> Neyse. Şimdi reklam reklam dinlemiyoruz. Direkt oyuna başlıyoruz geri. Evet. Arkadaşlar oraya hiç bakamıyoruz ya. Oraya bakmak istiyorum yani. Şuraya bakın, hangi kamera çekiyor onu görmek istiyorum. Bulmak istiyorum. Onu böyle paramparça etmek istiyorum. Şöyle en alttakine de. Böyle bir şey yok mu ya? Evet. Geçiyoruz. Ya baktık. Tam buralar temiz. Şuralara bakalım. Burada bir şey olmaz ama. Durun buzdolabına baktık mı? Ha, baktık. Lan ne kasıyor böyle oyun ya. Eskiden oynadığımızda neredeyse hiç kasmıyordu. Biraz bir şeyler yiyelim. Çay demleyin. Çay en güçlü, en tehlikeli silahtır. Bir ses mi duydum? Ben yine kastım. Bir ses duyduğumu sandım. Buralara baktık. Buralarda bir şey yok. Buralara bak. Aa, burada da bir şey vardı. Burada da kamera görmüştük. Nerede lan? Nerede geliyor lan? Aa, geliyor bakın orada. Çabuk lan! Allah! Lan hayır! Oha!
Ya bu ne ya? Yine mi reklam? Arkadaşlar komşumuz ben gittim deva olmuş. Deva şuralar nereye? Buralara hiç bakmadık. Evimiz bomboş ya. Arkadaşlar bir de böyle ne yapacağımı yorumlarda yazın mesela. Bir challenge yapabilirim. Mesela diyelim drone uçurma challenge. Daha onu yapmıştık doğru ya. Veya bütün eşyaları toplama falan filan. Eşya götürme, evimizi düzenleme. Bütün eşyaları satma falan filan her şey. Her şey olabilir. Bakın bu bodrum kapısı açmamız lazım. Bulmamız lazım bir yerde. Bir delil bulmamız lazım. Komşu. Allah! Arkadaşlar bu sefer bu bölüm kötü. En güzel oynayışım geliyor abi. Gelin gelin gelin. Şimdi arkadaşlar etrafı inceleyecek hiçbir şey bulmadık. Şimdi açabiliyormuşuz. Çöpler çöp kutusunun içine. Lan al. Tamam. Kapıyı da kapat. Oha! Ne oluyor? Oha! Lan yanımda yürüyor bu salak. Kaç lan. Lan gördü bizi. Kaç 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 kaç. Gelme lan komşu. Yürü. Lan. Hayır. Oha. Oha son anda. Hop. Hüptürük seni hüptürük. Neredesin lan? Şş, komşu. Lan. O ne lan? Domates mi lan o? Oha o ne? Lan! Evimden git. Defol. Aa, bakın domates galiba. Şuraya çıktım bakın. Allah domates atıyor. Domates attı. Bakın bu da domates. Aa bakın bir sürü domates atıyor. Çünkü ben yukarıdayım bakın. Hızlanıyor bir de bakın. Vay vay şey senin, durun bunun evine gideceğiz şimdi. Aa, iyice çatıya çıkabilir miyim? Oo, hadi çıktım. Çıktım, iyice çatıya çıkıyorum.
Yeter abi, koş. Koş, uçuyorum. Komşunun evi. Lan geliyor Allah abi, kaç. Kaç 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 kaç. Komşunun evine doğru kaç. Arkamdan mı? Oha abi, bu bölümde çok gerilim yaşadık. Evet. Komşuya şu domateslere gitmek istiyorum. Domateslere bakacağım. Arka bahçede gitmediler galiba. Bakayım. Gittiler mi? Aa, gitmemişler. Bakın ta nereye gitmişler. Aa! Bakın ne oluyor? Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Aa, yüzüm gözüm domates oldu. Aa. Evin buralarını gezmiştik galiba, bakalım. Arka kapısı da varmış. Evet, devam ediyoruz. Oha, kameraya bakın. Buradan vuracağım. Of. Biraz daha mobille şey al şey zor. Hassasiyet durun, yaklaşalım. Oh. Kazmayayım tam bir. Karga elimizden geçti. Oh, geber. Geber seni hain. Alana bu arada jumpa basarak şey diyorduk. Komşuya kapan kuracağım. Gel lan buraya. Ayı kapanı. Aa, geliyor. Geliyor. Bakın. Kuruyorum, yola kur. Hayır hayır. Yola bakın, çimenlere kuramadım ya. Çimenlere kurmak yok mu? Neyse, bu sefer kuracağım. Gelin bakalım. Evet, bir daha mı çeksek acaba? Oh, kapısını açıyorum. İçine koyacağım. İçine şey koyacağım bakın. Al. Girmiyor lan. Düt. Kapıyı da kapatalım. Evet, buranın içine girelim. Kapat lan şurayı. Evet, burada saklayayım artık. Komşu beni burada bulamaz.
Ya da erkekçe yüzleşeceğim. Gel lan buraya komşu. Neredesin ha? Ha, neredesin? Şu pervane kırarım seni. Hadi lan. Oha. Gel lan gel. Gel. Şş, buradayım lan. Hop. Bilerek yakalandım. Çünkü bugünkü videomuz bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abi bir tane kahve içelim. Onca videonun ardından susamışım ya.